Ay Allah'ım çok şükür. Ay çok şükür yarabbim. Ay. Bu ne ya? Sırrı bilenler. Ayşen, Yasemin, Ateş. Aa, hay Allah ya. Benim gözlüğüm nerede? Başka ne yazıyor burada?
Buyurun afiyet olsun.
Ayşen, Serdar nerede?
Alışverişe gitti anne.
Ha güzel. Serdar'ı ara de ki bir dolmalık biber de alsın.
Anneciğim içeride dolu var gördüm ben.
Canım buraya değil eve. Akşam misafirlerimize şöyle güzel bir sofra hazırlamayalım mı?
Ne misafiri ya? Yine görücü mü geliyor?
Yahu Yasemin'in anasıyla babası geldi ya. Şöyle bir sofra kuralım diyorum ben.
Çok haklısın anne biliyor musun? Çok iyi düşündün ya.
Ay Allah Allah. Ne münasebet canım. Ayrıca ne sıfatla yani. Dünürlerimiz mi onlar bizim? Geldiler işte yediler hop. Finish bitti.
Çok haklısın abla biliyor musun? Biz ne yapacağız ya? Hayır anne yani şimdi düşününce e biz biz yani biz kimiz ya? Onun dünürlerinin yapması lazım. Dünürcülük diye bir şey var yani şimdi.
Yani biz miyiz dünürleri? Allah Allah. Ayrıca hem de Yasemin için o sarı çıyan. Tövbe tövbe.
Ay evet canım, Allah yazdıysa bozsun.
Bozsun tabii ya. Bozsun yani biz biz kimiz? Biz ev sahibiyiz. Yani biz niye yapıyoruz anne?
Ay aman tamam. Ben ayıp olmasın diye dedim.
Olmaz olmaz.
Hiç olmaz.
Ayrıca Gülriz Hanım onları yemeğe davet etmiş diye bir şey duydum ben.
Hı. İşte bak. Olması gereken o. Biz değil. O. Hey, Eşref'im. Sen ne yapıyordun bahçede öyle hele hele hele?
Süheyla, sana bir şey getirdim.
Ne oldu? Oh.
Bu o kadar kıymetli. O kadar kıymetli ki senden başkasının olsun istemedim. Sana hayatımın en kıymetli ikinci şeyini veriyorum.
En kıymetli ikinci şey... Yumurta mı?
Yumurta.
Anladım. Şüphe. Hı hı.
Ama bu Bihter'in ilk yumurtası.
Hı.
Onca emeğimizin karşılığı. Torunumuz.
Ay. Minnoş. Ay evladım. Ay.
Vay be enişte sonunda oldu ha. Hayırlı olsun.
Ama çok tatlı bir şey.
Yani bundan daha güzel bir hediye olamazdı.
Değil mi abla? Aynı sen.
Kıvırcık.
Ne var?
Balım, bu bizim için bir başlangıç. Bir milat. Bu yumurta imparatorluğumuzun nişanesi. Bu ilk kazanılan para kadar kıymetli.
Evladım.
Hepiniz niye buradasınız ya? İçeride tek başımayım. Yardıma gelsenize.
Evladım. Evladım.
Boş ver ben işte. Ne yapalım? Neticede yeğenimize ekmek banacaktı.
Ya gerçek aşksan?